Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EBA'da nasıl ders işlenir onu göstereceğim. Burada herkes ders işliyor. 8. sınıfın bir konusu bitiyor, Türkçe bitiyor, matematik başlıyor. Şu anda büyük ihtimalle birkaç dakika sonra matematik başlayacak. Sosyal de olabilir. Nasıl yapacağınızı söyleyeyim. İnternete EBA ayrı gov öyle yazsanız da çıkıyor. EBA ayrı gov yazın. En üstteki sekmeye tıklayın. Oradan mesela Digiturk ortaokula mı bakacaksınız, ilkokula mı, lise mi? Yukarıda böyle bir liste olacak. Ama ondan öncesinde sizin televizyonunuza göre hangi kanalda olduğunu öğrenmek istiyorsanız en sağında frekanslar ve kanallar yazacak. O kanallardan mesela Digiturk'seniz 152. kanal. Mesela Tivibu'ysanız orada yazıyor. Hangi kanal orada yazıyor. Daha sonrasından da EBA ilkokul, ortaokul, lise diye saatlerine bakıyorsunuz. Mesela ortaokul musunuz? 6. sınıfsınız. 6. sınıf mesela saat 2'de başlıyormuş. Oradan göreceksiniz. Saat 2'de televizyonu açacaksınız ve izleyeceksiniz. Liseyseniz de oradan yine aynısını yapacaksınız. İyi günler.